Merhaba, ben Halil İbrahim Koyun. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Proje çalışmam kapsamında CodeSys V2.3 uygulamasında yaptığım örnekleri göstereceğim. Önümüzdeki örnekte bir trafik ışığı uygulaması var. Burada CFC diliyle, CFC diliyle yapılmış bir örnek. Burada öncelikle Start butonu verdiğimizde sistemimiz aktif oluyor. Aktif olmakla beraber T1 zaman rölemiz T10 olmak üzere aktif olmaya başlıyor ve 60 saniye sayacak. Bu 60 saniye sayarken ilk 30 saniyesinin kırmızı yanmasını, 29. saniyede sarı yanmasını, ondan sonra sarıyla birlikte yeşil yanmasını isteyeceğiz. Gördüğümüz gibi sistemimiz T1 zaman rölesini aktif ettikten sonra burada T1.ET yani T1 zaman rölesinin anlık zaman değeriyle 30. saniye arasında karşılaştırma yapıyor. LE kutusunu koymuşuz. LE kutusu bildiğimiz üzere küçük eşittir kutusudur. Yani 30 saniye ve 30 saniye ve 30 saniyeden küçük saniyelerde LE çıkışımız aktif olacak. Burada V butonumuza gelmiş. Sistemimiz demiş. Sistemimiz aktif olduğunda kırmızı yanacaktır. Burada Visualization'da da göreceğiz. Yine büyük eşittir kullanmışız burada da 29. saniyeye kadar ve 30. saniyeden küçükse sarı ışık vermesini isteyeceğiz ya da 30. saniye büyük ve eşitse 30. saniyeden küçük eşitse küçük eşitse dedim pardon, küçükse ve V kutusuna gitmiş. Buradan da çıkışı alırsak yine sarı ışığımızın yandığını göreceğiz birazdan. Burada da 30. saniyeden büyük eşittir ve 59. saniyeden küçükse yeşil yandığını göreceğiz. Şimdi Visualization kısmında bunu görelim. Login yapıyorum simülasyonumu ve çalıştırdım. Şimdi start'a bastım ve kırmızı ışığımın yandığını görüyorum. Ve zaman rölesim de aktif oldu. Şu an 5, 6, 7 saniye sayıyor. 30. saniyeye kadar kırmızı yandığını göreceğiz. Biraz bekleyelim. 17. saniye, 20. saniye. Evet. Sarı ışığımız yandı ve arabamız yoluna devam etti. Şu anda yeşil ışığımız yanıyor. Yeşil ışığımız da bitsin ve bu örneğimizi sonlandıralım.
50. saniye geldik. Evet. Sistem başa döndü. Ama örneğimizi göstermiş olduk. Evet, ikinci göstermek istediğim örneğimde bir otopark sistemi yapmamız istenmiş. Bu otopark sisteminde 10 tane boş yer var. Bu otoparkın girişinde bir adet sensörümüz var. Girdi ve çıktı olarak 2 adet. Bu otoparka araç girdiğinde sayıcımızın CD yani düşürücü kısmına geliyor ve otoparkta yer sayısının değiştiğini göreceğiz birazdan. İlk burada bir sistemin çalışması için bir set reset bloğu kullandım. Burada start'a basınca setlenecek ve sistemimiz çalışacak. Stop'a basınca resetlenecek, sistemimiz de aktiften çıkacak. Sayıcımızın counter up kısmına giriş sensörü bağladım. Counter down kısmı, pardon, counter up kısmına çıkış sensörü, counter down kısmına da giriş sensörü bağladım. Dediğimiz gibi start'a bastığımızda ve sistemimiz aktif olduğunda sayıcımız düşürücünün aktif olduğuna kadar 10 yer olduğunu göstermek için sayıcımıza 10 girişi yaptık. Ve anlık otoparktaki sayıcı araç sayısını görmek için de oto sayaç yaptık. Bunu da counter up down yani sayıcımızın CV çıkışını yerleştirdik. Buradan da otoparkın boş olup olmadığını kontrol etmek için de bir greater than kapısı koyduk. Bu da sayıcının anlık CV'sini, anlık değerini kontrol ediyor. Sıfırdan büyükse otoparkın boş olduğunu söylüyor. Tanımlamalarım bu şekilde. Bunu fonksiyon blok diyagramı kullanarak yaptık. Şimdi Visualization kısmından sistemimizi kontrol edelim çalışıp çalışmadığını. Run dedim. Artık start'a basarak sistem aktif olduğunu görebiliyorum. Stop'a da basalım. Evet. Buradan da çıktığını görebiliyoruz tekrardan. Tekrar sisteme basalım. Şimdi otoparktaki boş yerimiz 10 olduğunu görüyoruz.
Otoparka araç girdiğinde 9, 8, 7, 6, 10 tane araç girebilir. Sıkıntı yok. Şimdi bir de durayım. Şimdi burada beklediğimiz şey otoparktaki boş yer sayısı 1 iken otoparkın boş olduğunu, bir araçlık yer olduğunu söylüyor. Ben bir araç daha soktuğumda otoparka, otoparktan dolu yazısını, boş yer yazısını, sıfır yazısını görmek istiyorum. Otoparka bir araç daha girsin ve artık boş yerin sıfır, otoparkın dolu olduğunu bize söylüyor. Otoparktan araç çıkana kadar bu işlem böyle gerçekleşecek. Otoparktan araç çıktığında da boş yer 1, otopark boş yazacak. Buradan da 10'a kadar çıkabiliriz. Bu örneğimiz de bu kadar. Göstereceğim bir sonraki örnekte de bir giyotin pres uygulaması. Hemen yerine gelelim. Evet, sorumuzu okuyalım. Bir giyotin pres çalıştırılacaktır. Güvenlik amacıyla pres üzerinde 2 adet start butonu yerleştirilmiştir. Start butonuna 1 dakika süreyle basıldığında pres devreye girecek ve 3 dakika çalışıp devreden çıkacaktır. 2 start butonuna basıldığında ve basılı kaldığı süre boyunca bir korna çalacak ve pres çalışmaya başlayınca 2 start butonuna basılsa bile korna devreden çıkacaktır demiş. Burada hemen bir kontrolümüzü yapalım. İki tane start butonumuz var. Bu zaman rölesi T1 zaman rölesine geliyor. T1 zaman rölesini eğer 5 saniye 2 start butonuna basarsak giyotin presimiz aktif olacak ve mühürlenme işlemi gerçekleşecek burada. Giyotin pres aktif olunca T2 zaman rölesini aktif edeceğiz ve 10 saniye saymaya başlayacak bu. Aynı zamanda giyotin pres 10 saniye sonra devreden çıkacak. Bunu da T2'nin kapalı rölesini buraya, kapalı kontağını buraya koyarak gerçekleştirdik. Peki korna nasıl çalışacak? Bunda Start 1 Start 2'ye bastığımızda kornanın aktif olduğunu görüyoruz. Ama ta ki ne zamana kadar? Giyotin pres çalışana kadar. Bizden istediği gibi giyotin pres aktif olunca korna ikisine bassak bile çalışmayacaktır. Bunu Visualization'da hemen görelim. Bunları toggle olarak bu sefer tanımladık. Çünkü aynı anda iki butona basmamız gerekiyor. Start 1'e bastık. Start 2'ye bastığımızda kornamız aktif oldu. Ve T1 zaman rölemiz çalışıyor gördüğünüz gibi. 5 saniye basılı tuttuk ve korna devreden çıktı ve giyotin presimiz de devreye girdi. Burada da aynı şekilde 10 saniye sayıyor. Şimdi kendi örneklerimden anlatmak istiyorum. Bir adet kimyasal tank fabrikası uygulaması yapmak istedim. Burada bir tankımız var. 3 adet valfimiz var. 3 adet farklı sıvı var. Bu farklı sıvıların her valften farklı şekilde akıyor. Bir valf 1'de 10 litre, valf 2'de 50 litre, valf 3'te 25 litre ve tank 85 litre olunca Karıştırmaya izin veriyor kullanıcı tarafından. Bunu ST dilinde yazdım. Start vererek burada sistemimizi aktif ediyoruz. Burada tank valve 1 true yapıp tank valve 1 sistemimizi aktif ettik. Zaman rölesiyle 10 saniye gerçekleşiyor bu. Aynı şekilde tank valve 2'de de 10 saniye, tank valve 3'te de 10 saniye olduğunu görüyoruz. Burada tank valve 1 yanarken yeşil, kırmızı ve mavi ledlerin yanması için bir program yazdım. Daha sonra dolum 85 ise ve diğer karıştırıcı butonlarım aktif ise karıştırma işlemi gerçekleşeceğini söylüyor. Karıştırma işlemi 20 saniye sürecek. Peki dolum 85 nedir? Bunu da söyleyeyim. Bunu fonksiyon blokta A, B, C real diye tanımladım ve tank litrem var. Tank litrem eşittir A artı B artı C. Yani tank litrem 85 litre olduğunda karıştırmama izin verecek. Peki tank litreyi nereye tanımladım? Tank litremi dolum eşittir işlem nokta tank litre, işlem nokta tank litre fonksiyon bloktan aldığım işlem. Bu işlemi de A orada A, B, C diye tanımlamıştım. Burada da X, Y ve Z'leri gönderiyorum. X, Y, Z'leri nasıl gönderiyorum diye sorarsanız tank valve 1 sistem, tank valve 1'i true yaparsam burada X'im 10, diğer şekilde 50, diğer şekilde 25 olduğunu söylüyorum. Burada Visualization'da hemen örneğimizi yapalım. Küçük bir hata var, hemen kapatalım. Login yaptım. Run yaptım. Start'a bastığımda sistemimiz aktif oluyor ve sırasıyla valve 1'e basalım. 10 saniye valve 1'im dolacak. Tank 1'e 10 litrelik bir dolum gerçekleştirecek. Burada da tank litremi bar olarak görmek istiyorum panelimin üstünde. Sonra valve 2'ye bastığımızda 50 litre doldu ve 60 litreye çıktığını gördük. 10 litre buradan dolmuş, tam litre buradan. Buradan da 25 litre dolmasını isteyeceğim. Evet, 85'e kadar. Bunun da dolma işlemi 10 saniye sürsün. Sonra karıştırıcımı açabilirim. Ve karıştırıcımı açtığım zaman 20 saniye tankımı karıştıracak. Bir diğer örneğimde bir süt dolum paketleme işlemi var. Konveyörüm var. Bu konveyöre basmak için öncelikle 5 saniye basılı tutmam gerekiyor konveyörü çalıştırmak için. Konveyörü çalıştırdıktan sonra buradaki boş süt şişem bu konveyörden yürüyecek ve bu dolum yerine gelmiş olacak. Kapasitif sensör bu dolum yerine geldiğini görünce kapasitif sensör aktif olacak ve konveyörümü durduracak. Burada da gereken dili ST ile yazdım. Sonra 4 saniye dolum işlemi gerçekleştikten sonra konveyörüm çalışacak. Tekrar aktif olacak. Buraya geldiğinde kapasitif sensörüm çalışacak ve burada bir kapak takma işlemi gerçekleşecek ama bu durumda konveyörüm çalışmaya devam edecek. Bir diğerinde de kapasitif sensör 3 kullandım. Bu da buradaki konveyör hattımdaki sütleri sayacak. 6 tane süt olunca paketleme işlemini gerçekleştirecek. Paketleme işlemi de 10 saniye sürecek.
Burada gereken dili ST diline yazdığımı söyledim. Yine paketleme işlemini burada sayıcıya göndereceğim. Ve bunu da hemen Visualization'da gösterelim. Evet, panomdan Start'a basıyorum ve sistemim aktif oldu. Ve konveyörü çalıştırmak için 5 saniye, 4, 5 saniye özür dilerim, basılı tutuyorum ve kornamın aktif olduğunu görüyorum. Elimi bıraktığımda konveyörüm çalıştı. Şimdi mouse'la takip ederek bu sistemi gerçekleştirelim. Simüle edelim. Boş şişem geldi dolum yerine. Borunun altına geldiğinde kapasitif sensörüm bunu görecek ve 4 saniye boyunca süt doldurma sürem gerçekleşecek ve süt dolduktan sonra konveyörüm çalışacak. Paketleme yerine, kapak takma yerine geldi. Kapasitif sensörüm gördü. Kapağını taktı. Devam etti. Ve sırasıyla sayalım. Evet, ilk dolu şişem 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 olduğunda paketleme işlemi başladı. Burada sütlerim paketleniyor. Bunun da 10 saniye süreceğini söylemiştim. 10 saniye sonra işlemim bitti.